Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft Office programlarından biri olan Word programında eğitimleri göstermeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, eğitimi göster gördüğünüz çeviriş eğitim ve öğrenme içeriğini görüntüleyin arkadaşlar. Buradan bu şekilde ayarlamalarını yapıp ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğitimi gösteriyorum ve yardım. Gördüğünüz gibi hızlı başlangıç, yazma ve düzenleme, metin biçimlendirme, sayfa düzenleme, tablo ve resim ekledim. İkon ayarları burada mevcut arkadaşlar. Siz de buradan istediğiniz ayarları yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın, sağlıcakla.